Fenerbahçe'nin sezon başında kadrosuna dahil ettiği Nelson Semedo, çıktığı Süper Lig maçlarında sarı lacivertli takımı sık sık eleştiriyor. Takım Kasımpaşa deplasmanından bir ila birlik beraberlikle ayrılırken Fenerbahçeli futbolcu Nelson Semedo maç sonunda dikkat çeken ifadelere yer vermişti, herkesin aynaya bakması gerekiyor. Çok daha iyisini yapabilmek adına düşünmeliyiz. Bu tarz puan kayıpları imkansız. Böyle bir puan kaybı yaşayamayız. Çok daha fazla istememiz gerekiyor. Samsunspor maçı sonrası da eleştiri yaptı Semedo aynı zamanda, golsüz beraberlikle sona eren maç sonrası Nelson Semedo yine takımı eleştiren açıklamalara imza atmıştı, Samsunspor bizden daha iyiydi. Eğer birileri suçlanacaksa sadece kendimizi suçlayabiliriz. Bugün bir takım galip gelseydi o takım Samsunspor olurdu.